Sevgili izleyicilerim, değerli takipçilerim, bugün sizlerle yine bir tamirat tadilat videosunda daha buluştuk. Bugünkü videomuzun konusu ise araçlarımızda bulunan buji ve bujilere elektrik sağlayan bobinlerimiz. Bu bobinleri ve bujileri nasıl değiştireceğimizi anlatacağım arkadaşlar sizlere bugün. Benim arabamda bobinler her buji için ayrı ayrı. Yani normalde benim arabam 4 silindir ve 4 tane bobinim var tekli olarak. Ama bazı araçlarda <clears throat> tek bobin ve kabloyla bujiye çıkıyor. Arkadaşlar aslına bakarsanız mantık bütün araçlarda aynıdır. Elektrik sağlayıcı bir bobin var. Kimisinde hepsi bir arada, kimisinde ayrı ayrı. Ama değiştirirken de yine o bobinin bağlantı vidalarını sökersiniz, kablolarını sökersiniz ve yenisini yerine takarsınız. Diğerinde ise sadece arızalı olan bobini bulup o bobini değiştirmeniz gerekir. Şimdi arkadaşlar <clears throat> videomuza geçmeden önce ise sizlerden ricam kanalıma abone olmanız. Kanalıma abone olmak çok basit. Sadece ekranın sağ alt köşesindeki araba resmine tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ve çan resmine tıkladığınızda sayfa açıldığında ilk bildirimlerden siz haberdar olursunuz. Böylelikle bilgiye öncelikle siz ulaşmış olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Bakalım bobin ve buji değiştirme işlemleri nasıl olacak? Hep birlikte izleyelim, görelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle motor kapağımızı sökmek olacak. Motor kapağımızı sökeceğiz. Motor kapağımızı sökerken arkadaşlar 2 adet metrik 8 civata var. Burada ve burada. Onları söküyoruz. Sonra buradaki kelepçelerini söküyoruz. Bir de buradaki kelepçeyi sökeceğiz arkadaşlar.
Böylece motor kapağımızı almış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar buji ve bobin değişimini anlatacak olursak sizlere. Burada görmüş olduğunuz üzere 4 silindirli aracımız 4 silindirli olduğu için 4 tane bobinimiz var ve aynı zamanda 4 tane bujimiz var. Bu bujilerin soketleri, bobinlerin soketlerinden ayırmamız gerekiyor. Soketleri ayırmak için de şu sarı tırnağı çekip şuradaki siyahlığa bastırarak soketlerimizi ayırabiliyoruz. Aynı zamanda da şuradan 10 anahtarla bunları sökeceğiz. Şimdi nasıl sökeceğimizi sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bobinlerimizi sökme işlemi şu şekilde oluyor. Şuradan metrik 8 civataları var. Civataları söküyoruz. Şu şekilde. Buradan az önce bahsettiğim üzere soketlerini de alıyoruz ve sonra diye çıkıyor. Burada önemli olan şu arkadaşlar. Motor sıcakken bu işlemleri yapmamak. Çünkü motor sıcakken bunları yaparsanız, yani bujiyi sökerseniz bujiniz kırılabilir ve bu size bayağı bir canınızı sıkar. Çünkü oradan sökemeyebilirsiniz. Daha büyük aksaklıklara yol açabilir. Bir diğer husus da bu bobinleri ve bujileri sökerken arkadaşlar bobinleri söktüğünüz bir sıralama yapın. Sökerken o sıralamaya göre sökün ve takın. Bu neden önemli? Yani olduğu yerden çalışması daha iyi olacaktır. Çünkü ona göre beyin ateşleme ve yanma sistemlerini ayarlıyor biliyorsunuz. Otomatik oluyor bu artık arabalarda. Kendisi algılıyor. Bunu da eğer işaretlerseniz daha iyi olacaktır. Sıralamayı karıştırmazsınız. Tabi burada karıştırma ihtimaliniz yok. Çünkü zaten kabloları, yani soketlerin yerleri belirli. Bobinleri de belli edersek daha iyi olacak. Sonuncusunu da söktük. Şimdi arkadaşlar Benim bujilerimin şeyi vida kısmı 16 metrik 16 milim <coughs> anahtar tutuyor. Bu arada bujinin anahtarları daha değişik arkadaşlar. Şöyle görünüyor sanıyorum videoda da. İçerisinde plastik bir aksam var. Siz bunu ittirdiğinizde bujiyi tutuyor. <clears throat> Ve böylelikle yukarıya çıkartabiliyorsunuz bujiyi. Eğer bunu bu şekilde yapmaz iseniz bujiyi yukarıya çıkartamazsınız. Şimdi bujiyi yerinden aldığımda daha iyi anlaşılacak ne demek istediğim. <clears throat> Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu şekilde çıkıyor. Ben bujilerin de bobinlerin sıralamasına göre ayıracağım arkadaşlar. Yani birinci bu silindirin birinci bobinine diye.
Arkadaşlar bujilerimizi söktük. Şimdi yenileriyle değiştirebiliriz. Şimdi değişim işlemine geçeceğiz. Bujileri nasıl değiştiririz? Böylelikle öğrenmiş olacağız. Aynı şekilde bujilerimizi yine o lokma anahtarımızdan, 16 lokma anahtarlarımızdan bu sefer dışarıdan içerisine ittirerek takacağız. Sonra buraya takarak çevireceğiz ve sıkacağız. Çok fazla sıkmamamız lazım. Çok da gevşek bırakmamamız lazım. Belirli bir tork aralığında sıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu tork da yaklaşık 20 Newton kadar. Bunu da şeyden öğreniyoruz. Arabanın motor kataloğu var. Servis kataloğu, oradan bilebiliriz. Ya da buji üreticisi de bunu bazen yazabiliyor aldığınızda kutusunda. Eğer çok dediğim gibi sıkarsak bujiyi kırıp daha büyük hasarlar meydana gelebilir. Bu sefer komple şeyi, motor üst kapağını sökmemiz gerekebilir yani. Böyle bir durumla karşılaşmamak için motorun <clears throat> kararında sıkmamız lazım vidalarını. Şimdi değişim işlemine geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi bujilerimizi yerine takıyoruz. Şu şekilde anahtarınıza tutturuyorsunuz şöyle. Sonra bujilerimizi buji deliklerinden yanma odalarına bu şekilde vidalıyoruz. Arkadaşlar burada önemli olan nokta çok sıkmamak, az da sıkmamak. Kararında bırakmak lazım. Normalde tork anahtarıyla 20 Newton civarında, 20 Newton metre civarında sıkmamız gerekiyor. Bir diğer aksi durum da buji lokmamızın orada kalması. Çok bastırdığımız için kauçuk orayı kaplıyor ve çıkmıyor. Aşağıya sıkıyoruz. Dediğim üzere ne çok sıkı ne çok gevşek olmalı. Tork anahtarları olan için 20 Newton metre.
Şimdi ikinci bujimizi yerine takıyoruz. Şimdi üçüncüyü takıyoruz arkadaşlar. Ve son olarak dördüncü bujimizi de yerine takıyoruz. Bujilerimizin markası NKG bu arada arkadaşlar. NKG marka. Bakım kılavuzunda, yani arabanın bakım kılavuzunda 10 binde ya da 20 binde bir, tam hatırlayamıyorum ama değişmesi öneriliyor bujilerimizin. Bujiler biliyorsunuz çok önemli malzemeler. Arabamızın ateşlemesini yapıyor. Dizellerden farkı benzinlerin bu. Dışarıdan ateşleme yaptırıyoruz. Patlamayı sağlaması açısından. Durum böyle olunca da bujilerimizin iyi çakması lazım ki aracımızın performansı düşmesin. Aynı şekilde bobinlerimiz de önemli. Bobinlerimizin de bujilere iyi elektrik akımı vermesi önemli bu bağlamda arkadaşlar. Motor komplike bir yapı sonuçta. Bütün hepsi birbirine uyum sağlamalı.
Şimdi arkadaşlar 4 bujimizi de yerine taktık. Biliyorsunuz bujilerimizi sökerken ilk başta da belirttiğim üzere rakamlar yazılmalı demiştim. Ben daha önceden yazdığım için tekrar yazmadım ama normalde her söktüğünüz bobine bir rakam verirseniz aynı yere takmanız avantaj olacaktır. Yani sıralama karışmamış olur. Soketleri taktıktan sonra kilitlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şu sarı pimleri ileriye doğru iterseniz aynı zamanda kilitlenmiş olacak soket ve açılmayacak. Teknik olarak bilgi vermek gerekirse arkadaşlar bu bobinlerin de bir sıkma torku var açıkçası. O torku geçmememiz lazım ya da altında kalmamamız lazım. Çünkü zarar verecektir. Normalde bunu üreticiler, fabrikalar deneyimleri sonucunda bu değerleri bizlere söylüyorlar. Ya da bu değerlerde yapılmasını kendileri de o değerlerde yapıyorlar. En optimum kullanılış değerleridir.
Evet arkadaşlar, bujilerimizi de taktık. Bujilerimizin ve bobinlerimizin de alakalı söyleyeceklerimiz, anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi motor kapağını, üst kapağını takacağız. Başka da bir şey kalmadı gibi görünüyor. Arkadaşlar şimdi motor kapağımı yerine takıyorum. Evet arkadaşlar, hortumu yerine taktık. Biraz zorladı bizi ama muvaffak olabildik. Kelepçesini sıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi işlemlerimiz bitti. Motor kapağını da yerine taktık. Geriye kaldı sadece araca marş vermek, çalışma kontrolünü yapmak. Şimdi arabamızı çalıştıralım, bakalım ne olacak. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere aracımız saat gibi çalışmakta. Sevgili takipçilerim, değerli izleyiciler, bugün sizlere buji nasıl değişir, ateşleme bobini nasıl değişir, değişirken dikkat etmemiz gereken püf noktalar nelerdir? Bunları dilimin döndüğünce sizlere aktarmak istedim. Videomuzu beğenerek yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Bilgide kalın.